Kanalıma hoş geldiniz. Boğa Burcu. Evet, Eylül ayı sizi neler bekliyormuş? Onları yorumlamaya çalışacağız arkadaşlar. Beni seçtiğiniz için, beni izlediğiniz için can gönülden çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. İyi ki varsınız ve aile olmaya daha da güçleniyoruz, büyümeye çabalıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar, Boğa Burcu Eylül ayında neler bizi bekliyormuş? Onları bir bakalım. Neler var hayatımızda? Ne gibi çabalarımız var vesaire. Evet. Şöyle canlar, merak edenler için böyle bakın gözyaşınız var arkadaşlar. Büyük bir gözyaşı dökmüşsünüz. Bakın aslında bir evlilik arifesine kadar gelmişsiniz ama son anda bir ayrım yaşamışsınız, ayrılık yaşamışsınız ve sonradan toparlamaya çalışmışsınız. Aileler araya girmiş ve son aralarda, son dakikalarda toparlanmaya çalışılmış ve bunun büyük bir gözyaşını dökmüşsünüz arkadaşlar. Şöyle kafanız çok karışık. Neler yapmak istediğinizi bilemiyorsunuz. Küçük küçük gezileriniz var. Bir sürü aklınızda hedefiniz var. Aklınızı çelen bir sürü hayalleriniz var ama bir türlü toparlanamamışsınız. Onu söyleyebilirim size. Evet canlar, bakın bakalım. Bakın şurada bir kopukluk var. Sırtınızı birine dönmüşsünüz. Birini suçluyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu kavganın nedenini birine bağlamışsınız. Çünkü size bir haber gelmiş ve bu da kalbinizi parçalamış. Çünkü okun hedefinde bir kişi var. Bakın oku birine doğrultmuşsunuz ve birini hedef almışsınız. Haber size gelmiş ve bundan büyük bir sıkıntı yaşamışsınız ve eşinizle, sevdiğiniz insan, ailenizden hani biriyle küçük bir tartışma yaşamışsınız. Küslük olmuş bu aralar arkadaşlar maalesef. Büyük bir küslük olmuş ve yaşanmaya devam ediyor. Onu söyleyebilirim. Bakın küçük bir tatiliniz var. Tatil olarak gitmek istediğiniz gezi olabilir, başka bir yer. Güzel bir yer olarak görünüyor arkadaşlarım, canlarım. Bakın tavus kuşunuz çıkmış. Çok güzel bir tavus kuşunuz var. Elinizi bakın bir avucunuzda güzel bir şey almışsınız. Bir buket çiçek var ama şöyle söyleyebilirim. Nedir bu arkadaşlar? Burun kıvırmışsınız. Beğenmemişsiniz sanki bu ama bunu yapan bir erkek. Beğenmemiş. Bir sıkıntılar var ve hayatınızda bir kara kediniz var arkadaşlar. Büyük bir kara kediniz var. Sürekli başınızı bulandıran, sürekli kafanızı bulandıran birisi var hayatınızda. Dikkat edin. Evet, şöyle bakalım canlarım. Rüyalarınız, baş ağrılarınız arkadaşlar, rüyalarınızı bakın birilerine yorumlatıyorsunuz, biriyle anlatıyorsunuz, biriyle konuşuyorsunuz ve sonra baş ağrılarınıza neden oluyor. Dikkat edin, sürekli yaşadığınız ya da sürekli her şeyi aynı şeyi tekrarlıyorsunuz. Bunun anlamı nedir, şunun anlamı nedir, ne yapabilirim, ne edebilirim, nasıl olabilir, nasıl olmaz diye böyle bir sıkıntılar yaşıyorsunuz ve çok takıyorsunuz. Aşırı derecede her şeyi takıyorsunuz arkadaşlar. Çok takıntı haline getirmeyin. Çünkü bunlar size mutsuzluk olarak geliyor. Dikkat edin. Bakın şu aralar karaciğerinizde, akciğerinizde bir sıkıntılar var. Belki de suyu az tüketiyorsunuz. Belki de az yürüyüşüyorsunuz. Belki de yağlanma olmuş arkadaşlar ve sıkıntılarınız burada var.
Bakın küçük küçük mutluluklar, bir tane kısmetiniz var. <clears throat> Hani görücü usulü olabilir, başka bir şekilde bir şeyler var hayatınızda, bir evlilik söz konusu olacak arkadaşlarım. Şöyle canlar bakın bu aralar ya birini yöneteceksiniz ya da dışarıdan yönetildiğinizi hissedeceksiniz arkadaşlar. Bakın eşek var, eşeğin ipini almışsınız ve hani önünüze bakıyorsunuz. Ne yapabilirim, ne edebilirim? Yani bu da ne demek? Birini yönetiyorsunuz. Birini yönetmeye çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, dize getirmeye çalışıyorsunuz. Belki de çocukluklarınız, belki de eşiniz bir türlü istediğiniz gibi bir şekilde davranmıyor ve siz artık evin şeyini almışsınız. Ben yaparım, ben ederim. Sonra almışsınız arkadaşlar ve bunun çok aşırı derecede yükünü almışsınız. Bakın uğraşacaksınız ve biraz daha da uğraştıracak size. Bakın mirasla ilgili ya da boşanmayla ya da başka bir şeylerle sıkıntılarınız var arkadaşlar. Uzun bir süredir de bu sıkıntıları yaşıyorsunuz. Çünkü evraklar eksik, bir sürü bir sürü sürekli ertelemeler yaşanmış ve ertelemeye devam edecek arkadaşlar. Bakın sanki bu aralar bir sınavdan geçeceksiniz. Tereddütler ya da stres yapıyorsunuz. Ehliyet olabilir, başka bir sınavınız olabilir. Güzel geçecek arkadaşlar. Çok sıkıntılı yapmayın, heyecan yapmayın, panik yapmayın arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde geçecek Allah'ın izniyle. Şöyle içinize oturan bir şeyler var. Altıncı hissim dediğiniz bir şeyler var. Çok güveniyorum. Evet oluyor. Ağzımdan ne çıksa ya da aklıma ne gelse onlar yaşıyor. Onları yaşıyorum. O zaman arkadaşlar güzel şeyleri düşünün. Güzel şeyler gerçekleşsin hayatınızda. O zaman çünkü bu altıncı hissiniz bu aralar çok çok fazla olacak. Çok hissediyorsunuz, çok anlıyorsunuz ve sürekli beyninizden ne geçiyorsa onu yaşıyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Hani güzel şeyleri düşünün ki güzel şeyler hayatınızda gerçekleşsin. Onu söyleyeyim size. Bakın bir kalabalıklığa gireceksiniz. Büyük bir kalabalık. Burada sürpriz bir şeyler yaşayacaksınız. Güzel bir şeyler yaşayacaksınız. Burada İlk başta size yalnızlık gibi gelecek bu kalabalık ama ondan sonra o kalabalıkta kendinizi daha da artan ya da geçen günlerde daha da huzurlu bulacaksınız arkadaşlar ve burada gönlünüzü birini kaptırabilirsiniz. Biri gönlünüzü çelebilir arkadaşlarım. Dikkat edin. Hani çok hoşunuza giden bir insan olabilir, bir arkadaş olabilir. Birini çok beğeneceksiniz. İster aşk anlamında, ister başka bir anlamda, dost anlamda, arkadaş anlamda güvenilir bir insan olarak çok hoşunuza gidecek birileri olacak hayatınızda canlar. Bakın şöyle bir erkek suratı var arkadaşlar. Bunda şöyle hafif bıyıklı, gözleri küçük, Esmer ve saçlarını şöyle çok önden ve arkadan sanki kazımış, sadece tepesinde bir saçı var arkadaşlar. Bu insanın bakın kalbinizi kırmış, büyük bir şekilde kırmış, parçalamış hatta. Ama bu insan sizi kontrol mü etmeye çalışıyor, çabalıyor mu, hayatınızda olmaya çalışıyor ve sürekli tepenizde. Yani bunu çok bariz bir şekilde hissettiriyor bu insan. Hoşunuza gitse de gitmese de maalesef çok bariz bir şekilde hissettiriyor. Bakın şöyle arkadaşlar, labirent gibi bir şeye giriyorsunuz ve ya birine paranızı kaptırıyorsunuz ya da bir yatırım yapmak istiyorsunuz ama bir türlü çıkmak istemiyorsunuz. Yani şu burada belki de doğru yapmıyorum, işte ben vazgeçtim gibi düşüncelere sahip olabilirsiniz, pişmanlık duyabilirsiniz ama bir türlü bundan kurtulamıyorsunuz arkadaşlar ve batağın içine gittikçe gömüldüğünüzü düşünüyorsunuz. Ortaklı bir işe girebilirsiniz ya da bir dükkan açabilirsiniz ama kapatamıyorsunuz şu anlar. Ve her şeyin üstünüze geldiğini düşünüyorsunuz ama bakın sonucu ferahlık ve aydınlık olacak. Bu aralar aklınızdan geçirdiğiniz bir şeyi yaşayacaksınız. Bakın bir yolculuk olarak görünüyor. Bir şeyler değiştirmek istiyorsunuz. Hayatınızda bir adımlar atmak istiyorsunuz ve o adımlar gerçekleşecek. Bakın önünüz çakıl taşı olsa da bir şekilde o adımları ilk adım atacaksınız ama önünüzde gerçekten çok kocaman bir tepeniz var ama bu tepeyi aşmaya devam edeceksiniz. Çabalayacaksınız, onu söyleyeyim size. Yani hırslı bir insansınız arkadaşlar, çalışkansınız. Nereye girerseniz girin, hırsınız sayesinde, başarınız sayesinde ve güler yüzünüz sayesinde arkadaşlar hemen fark ediliyorsunuz. Hani ne kadar bitkin olursanız olun, hayata bakışı açınız ne kadar olumsuz olursa olsun bazı konularda bitkinlik yaşarsanız dahi yine canlanıyorsunuz. Yine kendinizi topluyorsunuz ve bir şekilde hedefinize doğru adımlar atıyorsunuz arkadaşlarım. Güzel bir adımlar olmaya da devam edecek. Bakın kafanızda allak bullak olan şeyler var. Bakın yatan hastanız var. Bu hastanızın bakıma ihtiyacı var ama siz sürekli yanınızdasınız, konuşuyorsunuz ve hani ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz. Bu şekilde bu insanı mutlu ediyorsunuz canlarım. Bakın iyilik yaptığınız ya da iyilik yapmaya çalıştığınız küçücük bir şey olsa hayatınıza yapmış olmuş olsanız dahi bakın hayatınıza karşınıza çıkacak. Bu aralar çok acayip bir şeyler yaşayacaksınız. Bakın. Ve şöyle birbirini etkileyen şeyler yaşanacak. Halkalar birbirine giren bir şeyi, bir iyilik yaparsınız, başlatırsınız ama bütün dünyaya, evrene yayılır dediğimiz bir şeyler var ya. Öyle bir şeyler yaşayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bakın balığınız var ve sanki ayaklanmış, dans eder bir balığınız var arkadaşlar. Hani bu aralar kısmetiniz açılacak, bahtınız açılacak. İşte elinizi neye uzatırsanız arkadaşlar. Tabii ki burada pozitif düşünerek her şeyi başlangıç yapacaksınız arkadaşlar. Onu hayatınıza çekeceksiniz. Köklü bir şeyler çekeceksiniz. Bakın bu aralar biriyle zıtlık var. Birinin sağa gidecek, birinin sola gidecek. Bir fikir ayrılığı yaşanacak arkadaşlarım. Hani bu fikir ayrılığı çok güzel bir şekilde olmayacak ama ikinizin arasında büyük kocaman bir şeyler açılacak ama sonra bir birleşmeniz olacak canlar.
Bakın üzerinizde ya baskı hissediyorsunuz aileden dolayı, bir şeylerden dolayı bir baskınız var ve sürekli size laf sokan birisi var. Ama siz altında çok eziliyorsunuz. Aslında efendiniz sayesinde eziliyorsunuz. Yani siz konuşmak istemiyorsunuz. Onun haddini bildirmek istemiyorsunuz. Onun seviyesine gelmek istemiyorsunuz ama karşınızdaki insan zannediyor ki yani siz yani haksız olan sizsiniz. Kendisi çok haklıymış gibi davranıyor ama siz ipi uzattıkça uzatıyorsunuz. Hani ne kadar düşebilir diye düşünüyorsunuz. Bakın bu aralar namaza mı düşkünlüğünüz var ya da üzerinizde ağırlık mı hissediyorsunuz arkadaşlar? Şöyle Arapça yazılarınız var çünkü. Enteresan olarak dediğim gibi evde sıkıntılar varsa işte evde ses, acayip sesler, tıkırtı mıkırtı ya da mobilyalardan gelen acayip sesler varsa geceleri duyuyorsanız arkadaşlar hani Kur'an ayetlerini okuyun. Onlar size iyi gelecektir. Biraz psikolojinizi düzeltecek ve zamanla o sesleri yok edecektir arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Onu söyleyebilirim size. <clears throat> Şöyle bir yere oturuyorsunuz, sırtınızı yaslıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada bir şeyler aslında rahatsınız. Düşünceleriniz çok güzel, net ama burada aklınızı çelen bakın bir kişi var, uzun burunlu bir kişi var ama tam net göstermemiş. Karakter olarak tam net bir şey söyleyemeyeceğim. Yani çift karakterli de olabilir bu insan hayatınızda. Ama sürekli onu düşünüyorsunuz. Cevabı gelecek mi, arayacak mı, soracak mı gibi düşünceleriniz var arkadaşlar. Yakın bir zamanda inşallah olacak. Yurt dışından beklediğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Ya da uzak bir yerden bir şeyler bekliyorsunuz. Olacak mı? Bakın yani bir şeylerden geçecek, uzun bir vadeli bir şeylerden geçecek ama tez bir şekilde Allah'ın izniyle gelecek size. Bakın burada yalnız kalan ya da düşünce tarzı olarak hep yalnız, toplumun içinde kendini yalnız hisseden birisi var ve sürekli uzaklaşıyor. Hane içinde böyle birini hissediyorsanız, görüyorsanız arkadaşlar dikkat edin, konuşmaya çalışın, çabalayın, onu söyleyebilirim size. Evet ve bakalım kartlarımız sizin için ne diyecek? Neler bize gösterecek? Onları da yorumlayalım Allah'ın izniyle ve şöyle gönlünüzden güzel şeyler geçer. Bahtınız güzelinden olsun ve şöyle. Evet dediğim gibi psikolojik anlamda bir sıkıntılar yaşıyorsunuz. Psikolojik anlamda bir şeyleri çok takıntı hale getiriyorsunuz. <clears throat> Evet, bu aralar saygı duymayı, sevilmeyi, arzulanmayı çok istiyorsunuz. Olacak da arkadaşlar. Maddi manevi olarak güzel şeyler sizi bekliyor. Ama burada çok takıntı hale getirdiğiniz ya da aşırı derecede birilerini kıskanıyorsunuz. Kıskanmayın arkadaşlar. Değmeyen şeyler var ve ona dikkat edin. Evet canlarım, alın ve kabul edin. Teşekkür ettim izlediğiniz için, geldiğiniz için. Kendinize iyi bakıyorsunuz, sevgiyle kalıyorsunuz ve pozitif olmaya devam ediyoruz canlarım. Özel fallarınız için Sihirli Tarot Kahve Dünyası İsta, Sihirli Tarot Kahve Dünyası burçlardan bana ulaşabilirsiniz canlar. Hoşça kalın.